Arkadaşlar selamlar tekrardan. İnşallah herkes iyidir. Ee, şimdi bir önceki videomuzda ne anlatmıştık? Ee, ürün ekleme nasıl olur? Manuel ve Excel şablon olarak. Onu gösterdik. Şimdi bu videoda da aslında Ozon'da sürekli üzerinde e, gezineceğiniz sekmeleri, yani sürekli kullanacağınız e, yerleri göstereceğim. İlk önce ürünleri eklemeyi göstermiştik. Ürün listesinde bütün ürünlerinizi görüyorsunuz. Ürünleri birleştir kısmı da aslında sizin varyasyonu olan ürünleri eğer Ozon birleştirmesi tıklayıp tek tek onları birleştir diyorsunuz. Sonra burada kodları güncelle kısmı var. Burada da e, aslında e, diyelim ki bir ürün kodlarını değiştirmek istiyorsunuz. Excel'inize girdiniz, ilk girdiğiniz ürün kodlarını değiştirmek istiyorsunuz. Burada bir şablon indirerek ee, burada eski adını girip sonra yeni adını girip e, tamamen Excel vasıtasıyla buraya girebiliyorsunuz. Sonra burada e, ürünler kısmında neler var? Marka belgeleri kısmında eğer bir marka ürün yüklediğinizde eğer reddettiyse, marka belgeleriyle sorun çıkardıysa buraya o ürünle ilgili bir e, belge temin ettiyseniz, edebildiyseniz eğer buraya markaları belgeleri kısmına girip e, Ozon onayı sunuyorsunuz. Ona, Ozon onaylarsa o markayı siz satma hakkına sahip oluyorsunuz. E, sonrasında burada yine yorumlar kısmı var. Alıcı yorumlarını görebiliyorsunuz. Sorular cevaplarda alıcıdan gelen soruları cevaplayıp soruları görebiliyorsunuz hepsini. E, sonra burada mağaza tasarımını değiştirebiliyorsunuz. Şablon var tabii. Ozon hazır size sunduğu. Fiyatlar kısmında ürün fiyatları kısmı var. Burada ürün fiyatlarının bütün ürünleri e, görebiliriz. Tek tek aslında otomatik üzerine tıklayarak ürün fiyatlarını değiştirebiliyorsunuz. Fiyatları güncelle de mesela şurada şablonu fiyatları güncel tıkladım. E, şablonu indir diyorum. Bana e, bütün benim listelenen ürünlerimi indiriyor. Ben orada Excel'de kendim üzerinde çalışarak e, fiyatları güncelliyorum. Tekrar buraya yüklüyorum. Otomatikman o benim için güncelliyor. Ee, sonra fiyat karantinasında olan ürünler var. Yani Ozon'un bazen bir böyle ürünleri fiyatlarını artık yüksek mi oluyor ya da çok düşük mü oluyor? Bunları karantina alıyor. Siz bunlara bakıp kendiniz seçip tekrar geri satışa açabilirsiniz. Ozon'da promosyonlar dediği kısım burada da e, sizin aslında halihazırda şu an kampanyada bir ürününüz varsa mesela Ee, buraya mesela kampanyalar var burada. Siz girip burada kendiniz Excel'de çalıştığınız mesela bu kampanyada diyelim ki yüzde yirmi fiyatlarını indirmek istiyorsan yüzde yirmi altındaki fiyatlarını Excel'de bakıyorsun. Ben yüzde yirmi altına daha satarsam ee, işte ne kadar kar etmiş olurum? Eğer senin karlılığın yetiyorsa mesela yüzde ona düşüyor diyelim. Bu benim için kampanya önce okey diyorsan e, buraya o ürünlerini ekleyebiliyorsunuz. Tamamen Excel vasıtası şablonla yükleyebilirsiniz ya da tek tek seçebilirsiniz. Burada farklı farklı kampanya çeşitleri var. Hepsinin farklı bir e, özelliği var kendine göre. Bazıları çok öne çıkarıyor. Bazıları e, çok öne çıkarmıyor. İşte yüzde yirmi beşlik indirim var, yüzde on beşlik indirim tarafı var. Siz kendinize en uygun olanı seçip tamamen Excel şablonu indirerek buraya kampanyayı ko- so- ürünlerinizi sokabiliyorsunuz. Ee, benim kampanyalarım dediğimde benim mevcutta kampanyam şu an ekstra bir kampanyam yok. Ozon'un kampanyasındayım sadece. Özel olarak da kampanyalar açabiliyorsunuz. Ee, lojistik tarafına geldiğimde burada benim gelen siparişlerimi görüyorsunuz. Yani e, bütün siparişlerinizi buradan görüyorsunuz. İadelerinizi yine buradan takip edebiliyorsunuz. Ee, bu çok önemli bir şey değil. Ee, depodaki stoklarımı e, buradan yine şablonla güncelleyebiliyorum. Mesela tıkladım. İndirim burada işte direkt depomu seçiyorum. Şablon vasıtasıyla. Mesela bir tanesini göstereyim. Ee, tıkladım. Çok aslında anlamayacağınız bir şey yok. İndirdiğinizde zaten o belgelerde Türkçe geliyor. Yani eski deponuzu seçiyorsunuz. E, deponuza orada makale diye bir kısım var. Oraya da şey giriyorsunuz. E, ürün kodlarınızı giriyorsunuz. Yanlarında kaç tane stok varsa onu görüyorsunuz. Buraya yüklüyorsunuz ve stoklar güncellemiş oluyor. Mesela stok bakiyeleri kısmına giriyorum. Burada depolarınızı seçiyorsunuz. İşte Rusya deposu, bilmem ne deposu. Buradan makale kısmına ürünlerinizin kodlarını giriyorsunuz. Stoğa giriyorsunuz. Ürün adınızı girmenize gerek yok. Sonra yüklüyorsunuz ve o stoklar güncellenmiş oluyor. Ee, bu şekilde. Lojistik yönetimine geldiğimizde burada e, şimdi kendiniz bir lojistik mesela depo oluşturuyorum ben. Yeni siz ilk başta depo oluşturacaksınız. Buraya depo adını giriyorsunuz. Burada e, Türkiye'de iadesinin gelmeyi istediğiniz adresleri, hangi adrese istiyorsanız oraya giriyorsunuz.
Sonra mesela sonra ilerlediniz. Orada lojistik şirketleri çıkacak. E, genelde ASE kullanılıyor. ASE kendini oturtmuş. İade olarak daha iyi. E, Türkiye'de birçok yerde şubesi var. ASE kullanılıyor ama farklı size uygun olan, yani sizin evinize belki yakın olan bir kargo şirketi vardır. Farklı bir şirketler de var. Ben ASE'yi kullanıyorum. Şimdi reklam yapmış gibi de olmasın. Ee, siz kendinize orada en uygun ücretleri veren ve kendinize en yakın gidip belki siz kendiniz verebilirsiniz ya da oraya kargolayabilirsiniz. Ama kendiniz verebiliyorsanız, yakınınızda varsa o kargo şirketi seçmeniz daha doğru olur. Ama bunun dışında şuna da dikkat etmelisiniz. Ee, şimdi bu kargo şirketlerin bir de Rusya'daki operasyonları da var. Yani ASE buradan veriyor. Unitrade'de bir kargo şirketi var Rusya'da yurt içi dağıtım. Bu şirketin de e, hizmetleri de önemli. Yani çalıştığınız aslında e, partnerin sonraki hizmetleri de önemli ki sizin ürününüz eğer iade olduğunda e, ve iptal olduğunda siz onu geri Türkiye'ye getirebilirsiniz ya da orada satabilirsiniz. Böyle hizmetlerine açık olan bir e, kargo şirketiyle anlaşmanız daha doğru olur. E, Bunu gösterdik. Finans tarafında bakiye kısmına girdiğinizde e, sizin şu anki bakiyenizi gösterir. Yani düşün her şey düştükten sonra bakiyenizi orada görüp size aslında yatacak bakiyedir. Dediğim gibi bu e, iki haftada bir bakiye dolduktan sonra iki haftada bir ayın on beşinden otuzunda, on beşine kadar bin dolarınız olduysa bin dolar size ödeme olarak listelenir oraya. Ve bu otuzuna kadarki bir süreç günü arasında ödenir. Sonra otuzunda tekrar bin dolarınız daha doldu. bin dolar tekrar ödeme listesine girer. Bu da ayın on beşine kadar, yani ayın on beşine kadar e, bir arada ödenir. Yani genelde son günler ödeniyor. Yani diyelim ki on dört günde falan ödeniyor. otuzun on beşinde ödeme girdi mesela. Bu da otuzuna yakın, çok yakın bir tarihte ödeniyor. Burada belgeler kısmında da aslında sizin e, satış raporlarınızı, e, lojistik masraflarınızı hepsini oradan görebilirsiniz. Analitikler kısmına geldiğimizde burada en çok bakacağınız yer grafikler oluyor. Kapatalım. Grafikler kısmında şimdi Ozon daha önceden burayı e, ücretsiz bir şekilde herkese kullandırabiliyordu. Şimdi e, buraya maalesef ki ücret koydular. Yani siz aslında sepete eklenen ürünlerinizi görebilmeniz için buraya şey yapmanız gerekiyor. Ee, aylık bir para ödemeniz, abonelik yapmanız gerekiyor ki siz sepete eklenen dün veya bugün haftalık sepete eklenen ürünlerinizi görebilirsiniz ve o ürünlerinize özel belki e, indirimler falan yapabilmenizi sağlıyor. Aslında Burası sadece sepete eklenen ürünleri görmek için güzel. Ee, işte aramadaki konumlarınızı görebiliyorsunuz. Ee, rak- rakip analizlerini belki burada biraz daha görebilirsiniz. Ama e, şöyle bir şey var. Ozon'daki bu analitik kısmı e, sadece aslında yani sizin hangi ürünlerinizi tuttuğunu tutmadığını, yani aslında sepete ekleniyor ama al, müşteriler sipariş vermiyor gibi onları görüp ona göre bir kom aslında ne yapıyorsunuz? Yeni kampanya çıkabilirsiniz o ürünlere özel. O ürünleri belki o şekilde e, daha hızlı satabilirsiniz. Sepete ekleniyor al- almıyorsa bu sefer bir indirime gidebilirsiniz. Bunlar için güzel ama e, Ozon'da şöyle e, ekstra yapılan genelde kampanyaları çok etkili olmadığını ben fark ettim. Yani biraz daha paranız gidiyor. Tamam, sipariş de geliyor bir şekilde ama e, istenen şekilde gelmiyor. E, biz bunu biraz test ettik. E, bu da dediklerim kampanya tasarısı şablonlar. Yani şablonlar demek sizin belli başlı ürünlerinizi tek e, grup halinde kampanya ya da tekli olarak kampanya soktunuz. Daha çok öne çıkmasını sağladınız ve bunun için de para ödediniz. Bir e, kampanya çeşidi. Üste çıkardı aynı şekilde. Sizler buna deneyip test edebilirsiniz. E, belki sizlerde çalışır ama e, genel olarak Ozon'da sadece çok önemli olan şey, sizin öne çıkabilmeniz şey fiyat politikanız ve ürünün içeriği, kalitesinin çok iyi olması. Bu e, bir şekilde sizin ürünlerinizi sattırıyor. Bu şekilde diyebilirim bu kısım içinde. E, grafikler dedik. Bu şekilde burada daha önce de gördüğüm, gösterdiğim e, en çok kullandığınız kısımda şey e, arama sorguları kısmında şey ürün eklerken e, işte en çok e, mesela şu neymiş, keywordleri görüyorsunuz. Mesela bu ne? Ayakkabı. Ayakkabının, erkek ayakkabının beş yüz yirmi dokuz bin iki yüz yirmi sekiz kere arandığını görebilirsiniz. Yani ayakkabı bu kadar aranmış. Satma potansiyeli mesela sipariş edilen şu ana kadar tutar. Bu e, bir aylık olabilir. yüz yedi bin dokuz yüz kırk üç yüz yedi milyon dokuz yüz kırk üç e, yüz yedi milyon dokuz yüz kırk üçtür bu, evet. yüz yedi milyon dokuz yüz kırk üç bin altı yüz kırk ruble. Bu da ortalama e, kaç para yapıyor? yüz bin değil. bir milyon dolar falan yapıyor. bir milyon dolarlık sadece ayakkabı sipariş verilmiş bir ayda. E, sonra Bu kadar yani, burada çok farklı e, bir yerlere girmiyorsunuz yani. Onun da popüler mesela bunlara tıklayıp aralar bazı gezinebilirsiniz aslında ama genelde benim şu an anlattıklarım en çok kullanılan onlar. Mesela burada neyi gösteriyor bize? Ozon'da en popüler ürünleri gösteriyormuş. Böyle gezinebilir, siz de bakabilirsiniz işte. Bakarsınız mesela şu kişi ne satıyormuş? En popüler ürünmüş bu. Stoğu bitmiş ama. Mesela bu ürün e, on iki bin dokuz yüz yetmiş yorum almış. Evet, gerçekten maşallah çok satmış. Siz mesela bu ürünü tekrar aynı şekilde getirebilirsiniz. Bu ürünü. Ve stoğa koyarsanız büyük ihtimal bu ürünü siz satarsınız. Çünkü artık stoğu bitmiş üreticisinde. Şu an artık satamıyor. Ama siz bu ürünün aynısını getirdiniz. Size otomatikman yönelecektir. Bu şekilde de bu tarafı da bilmiyordum mesela. Sizle birlikte görmüş olduk. Böyle güzel şeyler de var. Ee, mesela veri yok. Veri olanları daha çok bakabiliriz. Mesela şu satış lideriymiş. Yine bunu da stok etmiş. Mesela bunu dört yüz yirmi sekiz dolara satıyor. Sanırım bayağı sağlam bir ürün. Yok, dört yüz yirmi sekiz dolara bunu satamaz. Stoğu bittiği için e, bunu fiyatını değiştirmiş. Ama bakın şu mağazayı bir incelediğimizde sanırım Rus bir marka. Şöyle bunu da orada nereden görüyorduk? Tekrar bunları hatırlamış olalım. Ee, girdim ben ürüne. Aşağıda marka hayat bilgileri. Şuraya iyiye tıkladı. Çevirelim. Rus. Büyük ihtimalle Rus. Evet. Burada ismini görüyorsunuz. Rus bir mağaza. Rusya'dan satıyor. Oradan satmak daha avantajlı, daha hızlı olduğu için. Otomatikman tabii satışları belki eski satıcıdır bu. Şu ana kadar bu kişi on bin üç yüz on bin üç yüz siparişi teslim edilmiş. Ve üç bin sekiz yüz yirmi beşte yorumu var. Mağaza puanı dört nokta dokuz, çok iyi. Yani gerçekten mağaza çok iyi. Genellikle sanırım askeri malzemeler satıyor bu kişi.
Evet, bu şekilde tek bir kategoriye odaklanmış ve burada güzel satış sağlamış. Bu şekilde arkadaşlar, Ozon'un ön yüzleri genelde işte kurcalayıp öğreniyorsunuz. Ama en baş en şey kullanılan şeyler, e, en çok yaygın kullanılanlar ben size gösterdiklerim bu şekilde. E, umarım bu videoda sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda da e, tekrar işte an, belki şeyi gösterebilirim. Ürünleri kampanyaya nasıl sokarız? Fiyat çalışması orada nasıl yaparız Excel'de? E, onu gösterebilirim. Sonra e, ürün listelen ürünleriniz Ozon tarafından bir süre satılmadıktan sonra satıştan kaldırılıyor. Bunları tekrar geri nasıl listeleyebiliriz? Biraz karışık çünkü, bunu gösterebilirim. Ee, ondan sonra başka burada ne var? Ee, anlatmadığımız. Bu ikisini şimdilik aklımda. Bunları bir, bir sonraki videoda sizlere anlatırım. Sizlerden de eğer gelecek, eğer merak ettiğiniz bir konu varsa, takıldığınız, şu an e, sürece başladıysanız eğer takıldığınız noktalar varsa doğrudan bana sorabilirsiniz. Ee, yardımcı olmaktan çok e, memnuniyet duyarım. Şimdiden kolay gelsin. E, bol kazançlar diliyorum.